Arabanın içinde mal boşaltıyorduk. Birden gürültü sesine ettim, bir baktım. Arabanın arkasında mal alan arkadaş yerde. Bu an şoku oldum. Hiç bir şey doğru dürüst hatırlayamadım bile. Yani adam da tamam anlaşırız dedi, yaptırırız dedim. Çekti gitti. Ne trafik çağırmak aklıma geldi ne bir şey yani.
Siz de durumunuz iyi herhalde.
İnsan sanki nutku tutulmuş gibi.
Nasıl oldu? Neler yaşadınız?
Bu anki duyguyu anlatamam yani. Heyecan nasıl olduğunu bile hiç doğru dürüst şey edemem. Şok geçirdim ya. Bu an nutkum tutuldu, adama hiçbir şey deme fırsatım bile olmadı yani.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.